Hani o sinek yaylasında
Benzemez ki kimse sana.
Arkadaşlar sinek yaylasındayız. Yani daha önce e, bir buçuk metre kar zaten vardı. Üstüne dün ve bugün e, bir buçuk metre daha yağdı. Artık kapı üstlerinde, cam üstlerinde olmaya başladı kar. Ki şurası, şu camın olduğu yer üç metre net. Yani şu camın üç metre. Ki burası e, kar tutmayan bir yer bir de yani. E, rüzgar doğudan doğduğu için, vurduğu için e, burası batıda kalıyor. Batı cephesinde üç metre kar var. Yani fırtınanın tuttuğu yerleri siz düşünün artık. Yağmaya devam ediyor. Kapıyı açmaya çalışıyoruz. Diğer camdan aşağı atladık. Geldik, kapıyı açmaya çalışıyoruz.